Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün biraz geç kalktım. O da karanlıktı. <laughs> Alarmı da kimse kurmamış. 8.30'da kalktım. Kahvaltı falan, çantayı toparla, saat 9.30. Şimdi otobüse bineceğim. Terminale gideceğim. Terminalden Arjantin Iguazu tarafına geçeceğim. Yani Arjantin tarafına geçeceğim, yani Arjantin'e. Orada görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. 12 lirayla Arjantin Iguazu Şelalesi'ne bir tiketimizi aldık. Terminalden, yani otobüs terminalinin yanından kalkıyor direkt olarak. Bakalım, yola devam. Buradan giriş işlemleri yapacağız arkadaşlar. Brezilya'dan çıkış yapmadık. Polis durmadı. Tabii. Zaten akşam geri döneceğimiz için bir problem çıkmaz sanırım. Pasaport kontrolünden geçtik arkadaşlar. Arjantin'e giriş yaptık ama Brezilya'ya çıkış yapmadık. Dönüşte yapacağız sanırım yani. Dönüşte pasaport kontrolüne girmezsek yani giriş çıkış yapmamıza gerek kalmayacak. Ama Brezilya'dan girerken giriş yaparsak sıkıntı çıkabilir. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Arjantin'e indik. İndik derken otobüsten indik. <laughs> Şimdi exchange yapmam gerekiyor. Yani parayı bu dolar bozdurmam gerekiyor. Buradaki para birimi farklı biliyorsunuz. Şimdi parayı bozdurup Iguazu'ya yol alacağım. Bakalım, yola devam. Parayı bozdurdum arkadaşlar Camboriú'dan. Terminalin altından. Tekrardan terminale doğru gidiyorum. Iguazu otobüslerine bineceğim. Iguazu'da görüşürüz. Arkadaşlar şöyle ticket aldım. 180 peso. 3 dolar falan yapıyor sanırım. 4 dolar da yapabilirim. Geldiğimiz taraftan arkadaşlar otobüse tekrar binecekmişiz. Şu karşıdaki Rio Uruguay büyük olasılık. Yetişim her 30 dakikada bir kalkıyormuş. Şu 08'in oradaki. Ben ona koşayım. Arkadaşlar otobüse. İçerisi çok serin. Biraz bekleyeceğiz herhalde. İlk ben bindim otobüse. <laughs> Bakalım. Yola devam. Şöyle arkadaşlar Arjantin, Bem-vindos, Parque Nacional Iguazu. Şöyle ticket aldık arkadaşlar. 12 dolar. 800 peso arkadaşlar. Şimdi parka gireceğiz. Görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar. Welcome to Korea Yeşil Yola. 650 metreymiş. Bir gidelim bakalım. Şöyle arkadaşlar timsah var. Timsah yavrusu. Ufak bir şey. Bunun derisinden çanta yapıyorlardı. Hayrettin kanalında görmüştüm.
Şöyle tren yapmışlar arkadaşlar. Bakalım gidip ilk olası bineriz biz de. Şöyle bir ufak şelale var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar manzara. Karşıdan daha güzel görülüyor sanki. Yani. Şöyle dökülüyor arkadaşlar. Yakından kendi sesine bakıyoruz şelale. Rotayı o rotadan çıktık arkadaşlar. Başka bir rotaya gidiyoruz. Şöyle ırmak var. Şurada bir tane balıkçılar benzer bir kuş var. Hemen izleyelim. Fotoğraf makinesinin içine buğu kaçmış sanırım. Buhar. Şu şelale zaten buradan dökülüyor arkadaşlar. Bir önceki videoda. Vay, patoslara bakın. Cam. Yani cam silenler oluyor. Patos veya cam silen çöpçü, çöpçü de değil. Öyle bir şeylerdi arkadaşlar. Şöyle devam arkadaşlar ormanın içinde. Yeşil yol. Şelale buradan dökülüyor arkadaşlar. Çok güzel bir manzara var. Yani oturup izleyisi var insan. Buraya kamp atacaksın, sabah orada uyanacaksın. <laughs> Bu merdivenlerde. Şöyle arkadaşlar. Mükemmel dökülüyor. Mükemmel dökülüyor arkadaşlar. Bu arada karşı taraftan görünmez bu. Dün şu karşı tarafta şu hostelin buradaymış yolda. Yani bu arada olduğu için sadece Arjantin özel bir şelale. Şurada bir atmaca var arkadaşlar. Belki farklı bir cins de olabilir. Ben atmaca olarak tahmin ettim. Yırtıcı reis. Kral. Kuş olsa da yesek diyor. Şöyle bir şelale arkadaşlar yakından. Bunu yukarıdan bakın.
Bir 780 metrelik bir yol daha girdik arkadaşlar. Bakalım bu yol nereye çıkacak? Bu parkuru tamamlayacak mıyız? Burada da maymunlar var arkadaşlar. Şurada da bir tane maymun var. Reis bize el sallıyor. Kanka ne yapıyor?
Permiso para pasar, gracias. Nee, ik heb niks.
Hı. Bunlar da maymunlar arkadaşlar yakında. Şöyle bunlar reisler. Şöyle bir ufak nehri var arkadaşlar. Bunların hepsi şelaleden aşağı dökülüyorlar işte. Kollarını açtı arkadaşlar, mükemmel bir manzara. Şöyle rakun ailesi arkadaşlar. Siyah timsah. Hırsız hacı abi. <laughs> Yemekleri kaptırdılar. <laughs> İşgalciler saldırdı. <laughs> Dayının ekmekleri gitti. <laughs> İşgalciler saldırıyor poşetlere. Yani video çekemedim ama iyi saldırdılar poşetlere. Burada da bir tane timsah reis var. Uyuyor. Rahatsız etmeyin, uyusun. Arkadaşlar şöyle bir tiket aldık. Hani para ödemedik. Şimdi gideceğiz, trene bineceğiz. Saat 2'deymiş trende. Saate bakmam saatin kaç olduğunu ama pek yok burada zaten. Olmuştur saat 1.30 geçiyordur. Devam edeceğiz şimdi. En uzun yola gideceğiz. 7 kilometre yolu trenle gideceğiz arkadaşlar. Bir 2-3 kilometre geldik içeride. Bakalım. Şurada dev bir adet arkadaşlar mate bardağı var. Bunu çok seviyorlar. Bundan içiyorlar. Herkes elinde bunlarla geziyorlar normal şelaleye gelenlerde. Bu arada trene binmeye gidiyoruz. Tiketimiz bu. Şimdi gidelim. Trene doğru yürüyeceğiz.
Şöyle gidelim trene. İnşallah bir yer buluruz. En kötü ayakta gideriz diyoruz ama ayakta gidecek yer de yok. Şurada yine oturak var şöyle şuraya. Gerçi arkaya atlayalım, şuraya atlayalım. Öyle. Ters gidiyoruz arkadaşlar. Olsun böyle, olsun böyle. Yani şöyle öyle yaparsak da şöyle. Yani altı koltuklu tren rayları üzerine giden tramvay gibi bir şey ya. Tren falan değil. Raylar da bitişik. İçi de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Trenden indik arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. Orada da sıra oluştu tabii. Tren şu şekilde arkadaşlar. Devam. Şurada güzel bir kuş var arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun. Trenden indik arkadaşlar. Şimdi yola devam ediyoruz. Şöyle bir ufak bir nehir var gibi görünüyor. Debisi çok az aslında ama. Şöyle ufak bir nehir daha. Gerçi biraz ufak falan değil. Zaten nehirlerde ufak olmaz. Şöyle ya manzara. Wow. Telefonun ekranın %50'si görünmüyor arkadaşlar. Yarısı siyah. Yarısı da komple çatlak. Berbat durumda. Bayağı uzun mu merdivenler arkadaşlar? Bayağıdır yürüyoruz. Neredeyse 15 dakika oldu. Varacağız bakalım. Manzara bu şekilde. Yayılmış gölet. Yani nehrin dibisi toprak değil, kaya. Bunun için hani derine vurmamış ve ufak balıklar var. Şurada görünüyor ufaklıklar. Ne balık olduğunu bilmiyorum. Böyle yol bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. O 7 kilometrelik yolun şelalesi bu. Zaten sonuncusu burası. Zaten karşısı Brezilya. Turuncu kule. Şimdi bunun yanına doğru gidelim. Yanına çekeriz biraz. Burası daha iyiymiş arkadaşlar. Mükemmel. Karşısı Brezilya'nınki ama burası daha iyi. Şöyle. Mükemmel.
Karşısı Brezilya tarafı arkadaşlar. Şimdi karşısındayız arkadaşlar. Karşısı Brezilya. Ben Brezilya'yı daha çok beğenmiştim ama burayı gördükten sonra Arjantin'i araya gidiyorum. Gökkuşağı arkadaşlar.
Şurada bir yayın var arkadaşlar. Çok güzel eti olur. <laughs> Şuradaymış arkadaşlar, ipucu dedim. Yayın balığı. Canlı canlı. Buradan çıkarınca hemen vuracağınız mangala. Mangalda güzel olur. Manzara da bu şekilde. Kuşlara da bayılırım ya. Burada timsah bu arkadaşlar. Timsah yavrusu var. Ne timsah, balık ya. Gerçi balık da kafasını çıkarmaz. Timsah yavrusu arkadaşlar sanırım. Ben de bilmiyorum <laughs> zaten genel olarak. Timsah ya. Yani balık suyun yüzünde gitmez. Kafayı yıkadım arkadaşlar. Şu şekilde. <laughs> Ve şurada suluklarda görünüyor mu ki acaba? Şöyle. Kamera şu şekilde göstersin. O da yıkadım kafayı. Çok güzel. Potansiyel saldırıcı arkadaşlar. Yani poşetlere saldırdılar gözümün önünde. <laughs> Yamyamlar. Yemek hırsızlar. Yemek arıyorlar. Dönüş arkadaşlar biraz yoldan gidelim dedim. Yani tren yolundan yürüyen insanlar vardı gelirken. Tekrar aynı yol trene gitmenin anlamı yok. Bakalım biraz yürüyelim. İnsanlar da yürüyor zaten. İleride bir kelebek şeyi vardı. Böyle çok fazla kelebek vardı. 100 taneye yakın. Orayı görebilirsek iyi olur. Gittiğimiz kadar gideceğiz. Yoksa trene atlarız. Tren yolunun yanında arkadaşlar şöyle <laughs> yürüyoruz. Başlangıca doğru. 7 kilometre diyordu. Tabii hepsini yürümeyeceğim. Gittiğim yere kadar yorulursam bırakırım. Çünkü buradan da Brezilya'ya geçmem gerekiyor. Otobüs falan bakmam gerekiyor. Havayı karartırız zaten büyük bir olasılık Brezilya'ya gittiğimde kadar. Gerçi sıkıntı yok. Artık biliyoruz <laughs> yolları.
Trekking'e devam arkadaşlar. <laughs> Düz yol gerçi, pek bir şey yok da. Yarın Paraguay'a devam edeceğiz. Yani bugün 27. gün. Bakalım. Güzel oldu. Otların arasında bir şey vardı. <laughs> Yani bu Arjantin Iguazu yani Arjantin tarafı harika. Herkese ilk önce Brezilya tarafını, sonra Arjantin tarafını görmeyi tavsiye ederim. Çünkü Brezilya tarafı güzel. Arjantin tarafı daha da güzel. Yani üstüne koyuyor bildiğiniz. Ama Arjantin Brezilya yaparsanız sanki Arjantin'i yamamış gibi olursunuz yani. Üstüne koymaz Brezilya tarafı. Forza Arjantin tarafı. iPhone'da arkadaşlar bugünlük 15.000 adım atmış gösteriyor. Evet arkadaşlar. Evet, canlı yayında diyecektim ki yani bilerek açmadım. Bak kelebekler orada arkadaşlar yerde. Yani şurada yerde kelebekleri görüyorsunuz. Buraya gelmek istiyordum dedim. Şurada da göl var. Yani normalde bugün 15.000 adım atmıştım. Onları gösterecektim. Şimdi hep birlikte kelebekleri uçuralım mı? <laughs> Hepsi oturuyor. Gerçi bakın arkadaşlar <laughs> hepsi kalkmaya başladı. Yani ilk başta başlattığımda daha çok kelebek vardı. Yani trendeyken daha çok gözüküyordu. Evet arkadaşlar, böyle kelebeklerin içine giriyoruz şimdi. <laughs> Yani her yerimizde kelebekler uçuşuyor. Burada da böyle bir sessiz bir ırmak var arkadaşlar. Şurada balıklar da varmış, ufaklıklar. Yani raftingçiler buradan çıkıyor arkadaşlar. Şey var. Tres Marias Parkur. Balık tutmayın diyor, yüzmeyin diyor. Balıklara yem vermeyin diyor. Vay, çözdük İspanyolca. Şöyle kelebekleri arkadaşlar şunu şuradan alayım. Ön kamera daha iyi çeker. Görüyorsun orada duruyor. Orada biri ölmüş sanırım arkadaşlar. Onun etrafında duruyorlar. Vay, şuradaki daha güzel falan. Şu arkadakiler daha güzel. Su içiyorlar ya. Burada su az olduğu için daha rahat içiyorlar sanırım. Evet arkadaşlar, bir durak geldik sanırım. Şurada bir durak var. Şuradan bir sağa gireyim. Burayı hiç görmemiştim. Belki önemli bir yerdir. <laughs> Yani burada durmaz. Ben en son gittiğime göre buradan bir gireyim. Belki önemli bir şey vardır. Kaç metreyse acaba? Burada ufak bir maymuncuk var. Muz arıyor. Orada da kardeşi var.
Reis kaçıyor. Şöyle arkadaşlar, yeni bir rota buldum kendime. Geçmemiştim. Geçeyim dedim. Merdivenlerden aşağı inip çekmedim. Bakalım ne çıkacak önümüze. Bunlar da yavrular arkadaşlar. Büyüyünce hırsız olacaklar. Burada da arkadaşlar sürüleri var. 2, 4, 6 tane. Bir tane de buradan çıktı 7. Bunların içine bir köpeği salacağım. Tek tek tutup boğar atar. <laughs>
Al parque. Recuerden, señores visitantes, revalidar su ticket para día consecutivo en boletería número 12 y obtendrán un descuento del 50%.
Saat 5 olmuş arkadaşlar. 5:04 geçiyor. Tekrar trene bindim. Şöyle treni göstereyim. Çıkışa gideceğiz. Bakalım. Iguazu gezimiz bu kadar sanırım. Bakalım bir sürpriz çıkmazsa tabii.
Reiteramos al
Bir durak geldik arkadaşlar. Zaten rotanın yarısını gelmişim yani. 7 kilometrenin 3,5'unu gelmişiz. Şimdi bu bizi getirdi bir 2 kilometre. Şimdi 1,5 kilometre daha sabah bindiğim trene bindiğim yere geri getirdi bu bizi. Biraz daha içeriden devam ediyor şimdi. Sabah ilk gördüğüm şelalelerin yolları falan. Onlar. Yola devam. Evet arkadaşlar, serüvenimiz bitti. Yürüyüş parkurumuz arkadaşlar şuradan başladı. Şuradan başladım yürümeye, böyle geldim geldim geldim. Buradan içeri girdim bir. Sonra geri çıktım bu kulenin buradan. Yani merdivenden inmedim. Geliş yolum düz yoldu. Tekrardan buraya gelip buradan trene bindim. Tren de beni çük çük getirdi buraya. Buradan da çıkacağız şimdi. Yani 7 kilometrelik o parkuru yürümüş mü yani? Ne kadar gittim bile haberi yok. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Arjantin Iguazu. See you later. Şöyle otobüse bindik arkadaşlar tekrardan. Foz de Iguazu'da. Şöyle tiketimiz yine 180 peso. Böyle bakalım. Şimdi terminale varacağım. Oradan tekrardan Brezilya'ya otobüs. Şöyle 150 cash ödedik arkadaşlar. 150 peso. Brezilya'ya geçeceğiz. Foz de Iguazu'ya. Oradan da hostele. Bakalım. Sabah geldiğimde otobüs burada yoktu ya. Sanırım ondan bulamadım. Olsaydı daha iyiydi. Şimdi pasaportu girişte sıkıntı çıkabilir. Onun için bakalım ne olacak. Otobüs geldi arkadaşlar. Otobüse bindim şimdi. 6.30'da kalkacak. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Bakalım Arjantin kapıya gideceğiz. Oradan çıkış yapacağız. Brezilya'ya girişte otobüsten inmezsem sıkıntı çıkmaz herhalde yani. Çıkmamış gibi olur. Bakalım duruma göre. Arjantin'den çıkış yaptık arkadaşlar. Hadi pek bir sorun çıkmadı yani. Onaylayıp geçiyor. Gün içerisinde giriş yapmış olduk. Bakalım Brezilya sınırı nasıl olacak. İnşallah otobüs dolmaz, doğru gider. Bu köprü arkadaşlar yarısı karşı taraf Arjantin, bir tarafı Brezilya, öbür tarafı da Paraguay arkadaşlar. Otobüsten çekiyorum çünkü bu yolda yani yürünecek yer yok hani şey olarak otobüse bindik, otobüse gidiyoruz.
Brezilya sınırına durduk arkadaşlar. Gişeler şurada. Çoğu insan inmiyor. Hani onlar da büyük lot benim gibi. Biz çıkarken çıkış yapmadığımız için girerken de giriş yapmamıza gerek yok. Öyle olduğunu düşünüyorum. Yarın çıkış yapacağız zaten Büyük Lot Brezilya'dan. Bakalım, yola devam. Otobüs direkt hareket etti arkadaşlar. 2-3 dakika sonra devam etti. Yani inenler bir daha aynı otobüse binemeyecek. Yani yola devam. Güzel oldu. Burada yine bir sıra beklemek bayağı zor oldu. Evet arkadaşlar, otobüsten indik. Sabah terminale boşa gitmişim. <laughs> Onu fark ettim. Yani hostelden dün Arjantin'e, Brezilya Iguazu'ya giderken yerden otobüs durdu yani. Ben boşa bir 15 dakika gittim. Geri terminalden Arjantin Iguazu'ya geçtim. Bilmedim de, sormadım da kimseye. Dedim en kötü terminalden kalkıyordur diye. Böyle oldu yani. Kaldığım hostel çok iyiymiş yani. Giriş çıkışa çok yakın, Iguazu'ya yakın. Şehrin tam içinde değil. Yani terminalin oralara baktım, çok yokuştu. Otobüs tırmanıyor çıkıyor. Yani bisiklette biraz daha zorlardı. Boş yere. İyi bir seçim olmuş arkadaşlar. Şimdi markete gidiyorum. Yarın için erzak alacağım. Su erzağımızda. <laughs> Sonra yola devam.